Efendim cümleten hoş geldiniz. Bir SteelOrbis konferansında daha bir arada olmanın mutluluğunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, sekizincisi olan bu konferans aynı zamanda Türkiye'nin düzenlediği en çok katılım olan konferans niteliği de taşıyor. Bu açıdan da Türk çelik sektörü açısından hayati önem taşıyor. İştirakiniz için öncelikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Efendim, önce bir genel değerlendirme yapmak istiyorum dünya çelik sektörüyle ilgili. Malum, malumlarınız olduğu üzere dünya çelik sektöründe iki bin dokuz yılındaki e, kriz dönemi hariç üretimde devamlı bir artış söz konusu. En son iki bin on üç yılında bir milyon beş yüz seksen, bir milyar beş yüz seksen milyon tonluk bir üretim seviyesine çıkılması e, öngörülüyor ve burada e, rakamlara bakacak olursanız Çin'in üretimindeki artış yetmiş milyon ton, Çin'i çıkardığımızda diğer dünya ülkelerindeki büyüme negatif görünüyor. Dolayısıyla Çin ağırlıklı büyümeye e, dünya çelik sektörü devam ediyor. Kapasite e, çelik üretiminden daha hızlı bir şekilde artıyor. Çelik üretiminde arızi olarak iki bin dokuz yılında gözlenen düşüş kapasitede gözlenmiyor ve e, kapasitedeki süratli artış yüzünden e, fazla kapasite, e, dünya çelik sektöründe gözlenen fazla kapasite de büyümeye devam ediyor. Dünya çelik sektörünün, dünyanın tükettiği çelikte ise e, büyümeden daha mütevazi de olsa e, büyüme hızı devam ediyor. bir milyar dört yüz doksan altı, bir buçuk milyar ton civarında bir büyüme söz konusu. Bu rakamların eşliğinde baktığımızda dünya çelik sektöründeki kapasite fazlası altı yüz milyon ton seviyesine yaklaşmış bulunuyor. Burada iki bin altı yılına kadarki seviyelere dikkatinizi çekmek istiyorum. iki bin altı yılına kadar dünya çelik sektörünün üretimi, kapasite fazlası iki yüz milyon ton seviyelerinde seyrederken iki bin dokuz yılında arızi de olsa birdenbire beş yüz elli milyon ton seviyesine kadar çıkıp ondan sonra tekrar dört yüz seksen dört milyon tondan bu defa istikrarlı bir şekilde artmaya başladı ve altı yüz milyon ton seviyesine e, ulaşan bir e, kapasite fazlası söz konusu. İşte bütün mesele de bu kapasite fazlasında düğümleniyor. Dünyadaki bütün çelik ticaretini, fiyatları bu kapasite fazlası baskı altında tutuyor ve e, olumsuzluklarında e, kaynağı niteliği taşıyor altı yüz milyon tonluk kapasite.
Şimdi efendim bölgeler itibariyle ham çelik tüketim oranlarına baktığımızda ağırlıklı bir şekilde Çin yüzde altmış ile iki bin yedi iki bin on üç arasında tüketimde en fazla paya sahip olan bölge niteliği taşıyor. Asya bölgesi de canlı. Türkiye bunların arkasından geliyor. yüzde otuz civarındaki iki bin yedi yılına göre, kriz öncesi döneme göre artışla. Diğer bölgeler ise sırasıyla Afrika, Dünya, Orta Doğu, gelişmiş ülkeler, özellikle de Avrupa Birliği oldukça negatif bir görünüm veriyor. Dünyanın en büyük çelik ihracatçıları arasında Türkiye yedinci sırada. Geçen yıl on sekiz buçuk milyon tonla. Ancak bir başka özelliğimiz daha var. Dünyanın en büyük çelik ihracat, ithalatçıları arasında da dokuzuncu sıradayız. Ee, sahip olduğumuz fazla kapasitelere rağmen ithalatçı pozisyonumuz Türkiye'nin açık pazar kom-, e, pozisyonunu da ortaya koyuyor. Çelik tüketimine en son Dünya Çelik Derneği'nin e, iki hafta önce yayınladığı rakamlar itibariyle baktığımızda çelik tüketimi itibariyle sıralamalar görünüyor. Biz iki bin on iki yılında otuz milyon tonluk e, çelik tüketimiyle dünyada en çok çelik tüketen sekizinci ülkeyiz. E, bu tüketime eğer e, indirekt e, tüketimi de eklersek otuz milyon ton seviyesine çıkıyor. Bizim indirekt çelik ihracatımız beş onda iki milyon ton seviyesinde. Bu indirekt çelik ihracatının içerisine tabii bütün çelik mamulü ihtiva eden ürünler giriyor. Otomotiv sektörünün kullandığı çelik, makine imalat sektörünün, dayanıklı tüketim mallarının kullandığı çelik. Türkiye bugünkü sırasından çok daha gerideydi. Kademeli bir şekilde durumunu iyileştiriyor. Ancak önümüzdeki ülkelere baktığımızda daha kat edecek çok mesafemiz olduğunu, nihai ürünler itibariyle Türkiye'nin üretim kapasitesi, kalitesi arttıkça bu indirekt çelik ihracatının da daha yüksek katma değerli çelik ihracatı şeklinde artış göstereceğini söyleyebiliriz. Kişi başına tüketim itibariyle e, Türkiye'nin gösterdiği gelişme çizgisi son derece net bir şekilde bu grafikte görülebiliyor. Bugün geldiğimiz noktada kişi başına ham çelik tüketimimiz dört yüz otuz kilogram seviyesine ulaşıyor. Bu rakam e, pek çok gelişmiş ülkeden daha yüksek bir seviyeyi ifade ediyor. E, Gayet tabii en fazla tüketen ülkeler arasında e, petrol zengini ülkeler de yer alıyor. Katar gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Kore gibi ihracat ağırlıklı ekonomilerin de payı yüksek. Ancak Türkiye'nin e, pozisyonunun da şu anda pek çok Batı ülkesinden, Fransa, İspanya, Amerika Birleşik Devletleri'nden daha iyi durumda olduğunu dikkat çekmek isteriz. Bu iki bin on iki yılının rakamları, iki bin on üç yılında bu dört yüz otuz kilogram olacağını düşünürsek bir kademe ileride olacağımızı, yani ilk ona gireceğimizi iki bin on üç yılı itibariyle söylememiz mümkün. Şimdi Türkiye'nin çelik kapasitesi elli milyon tona ulaşmış durumda iki bin on üç yılı itibariyle. Geçmiş yıllarda özellikle iki bin altıdan sonra Türk çelik sektörünün gerçekleştirmiş olduğu hızlı büyümenin iki bin onlu yıllardan sonra biraz yavaşlamaya başladığını ve kırk dokuz elli milyon ton gibi birer milyon tonluk büyümelere kendisini bıraktığını, dört beş milyon tonluk yıllık büyümeden birer milyon tonluk büyümelere yerini bıraktığını görüyoruz. Son yıllardaki iki bin yedi iki bin on üç arasındaki büyümede slab üretiminde yüzde altmış dörtlük bir büyüme dikkat çekiyor. Buna karşılık kütük üretimindeki artış ise yüzde otuz altı seviyesinde. Yani son yedi yıl içerisinde yassı ürün açığını kapatmak için slab üretimine yönelik kapasite iki misli artış göstermiş. Kapasite artışlarının yöntemler itibariyle değerlendirilmesine baktığımızda elektrik ark ocaklarının yüzde yetmiş üç ve entegre tesislerin yüzde yirmi yedi oranında geliştiğini görüyoruz. Kaldı ki bu dönemde entegre tesisler kapasitelerini arttırma açısından ciddi atılımlar gerçekleştirmişti. Bunun ifadesi şu şekilde özetlenebilir. Önümüzdeki yıllarda entegre tesislerin böylesine Kardemir'in üç milyon tona e, ulaşma yönündeki projesini biliyoruz. Onun dışında yeni bir proje yok. E, Büyüme eğilimleri bu şekilde devam ederse ark ocaklarının önümüzdeki yıllarda Türk çelik sektöründeki ağırlığı daha da artacaktır diyebiliriz. Aylık üretimler itibariyle bakmış, baktığımızda Türk çelik sektörünün e, üç milyon tonluk seviyeyi geçen yıl e, Eylül ayında yakaladıktan sonra daha sonra iki nokta altı milyon ton seviyelerine kadar gerilemiş olduğunu gözlemliyoruz. Bu iniş çıkışlar nihayet son iki ayda e, Türk çelik sektörünün tekrar üç milyon ton seviyesini geçmesiyle nispeten daha istikrarlı bir görünüm kazanmış bulunuyor. Önümüzdeki aylarda üç milyon ton seviyelerinde üretimin devam edeceğini öngörüyoruz ve belirli duraklamanın ardından e, bu defa üç buçuk milyon tona kadar gidebileceğini düşünüyoruz. Efendim, yıllık çelik üretimindeki artışlara baktığımızda iki bin on yılındaki yüzde on beş, iki bin on bir yılındaki yüzde on yedi ve iki bin on iki yılındaki yüzde beşlik, e, üretim artışlarından sonra iki bin on üç yılına Türk çelik sektörü yüzde altı nokta sekizlik, e, negatif büyümeyle girdi. Sonra bu altı nokta sekiz yüzde beş seviyelerine kadar düştü yıl ortasında. E, daha sonra İsdemir'deki grev yaklaşık yedi yüz bin ton civarında bir üretim kaybına yol açtı. Bu da yedi yüz bin ton da yaklaşık yüzde iki eder Türk çelik sektöründe. Bu yüzde ikilik kayıp bizim öngörmediğimiz bir kayıptı. Yılı her halükarda biz pozitif olarak kapatacağımızı öngörüyorduk. Bugün geldiğimiz noktada Ekim sonu itibariyle yüzde üç nokta sekizlik, e, negatif bir büyüme söz konusu ve yıl sonu itibariyle yüzde ikinin altında bir negatif büyümeyle yılı kapatacağımızı, pozitif büyüme gerçekleştiremeyeceğimizi düşünüyoruz. otuz beş milyon ton civarında bir üretim gerçekleştireceğimiz kanaatindeyiz. Bu durum kapasite, e, kullanım oranlarına da olumsuz bir şekilde yansıdı. yüzde seksenleri yakalamış bulunan, e, iki bin beşten itibaren Türk çelik sektörü daha sonra yüzde yetmişler seviyesinde dalgalandıktan sonra yüzde yetmiş üçe ve nihayet en son bu yıl yüzde yetmiş seviyesine kadar gerilemiş olacak. Ee, bunun manası milyarlarca dolarlık kaynak tahsisiyle oluşturduğumuz büyük kapasiteler yüzde otuz oranında atıl durumda kalıyor demektir. iki bin on üç yılında bizim büyüme durumumuz yansıda görülüyor. Türk çelik sektörünün büyümesi şu anda yüzde üç nokta sekiz. Ee, diğer dünyanın büyük üreticilerinin durumunun da bizden çok parlak olmadığını söyleyebiliriz. yüzde iki nokta sekiz Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan yüzde iki nokta dört, Güney Kore yüzde beş nokta dört. Ee, hala bu yılda dünya çelik sektöründeki büyümeyi Çin çelik sektörü, e, sürüklüyor. Çin hariç dünyanın büyümesi ise, e, yüzde bir nokta üç negatif. Dolayısıyla yıl sonunda dünya ortalaması gibi seviyelere yaklaşacağımızı söyleyebiliriz. Bu grafikler de bizim son üç yıl içerisindeki büyüme performansımızı gösteriyor. iki bin on bir yılında dünyada üretimini en art-, en hızlı arttıran ülke konumundaydık yüzde on yedi ile. iki bin on iki yılında yüzde beş nokta iki ile de olsa bu konumumuzu muhafaza ettik. Çünkü genel olarak üretim artışı son derece mütevaziydi. iki bin on üç yılında Çin'in yüzde sekiz nokta üçlük büyümesine karşılık Türkiye'deki büyüme yüzde üç nokta sekizde onuncu ay itibariyle görünüyor. Ee, ve sondan ikinciyiz on ülke arasında. Birinci olan ülkemiz sondan ikinci konumuna geldi. Fakat bunun önümüzdeki aylarda şöyle ortalara doğru yaklaşacağını, yıl sonu yüzde bir buçuk, yüzde bir nokta sekiz seviyelerinde orta bir yerde üretim artışıyla kapatacağımızı düşünüyoruz.
Nihai ürün üretiminde enteresan bir gelişme var. İlk defa nihai ürün üretimimiz bizim ham çelik üretimimizi geçmiş durumda. Genellikle ithalatımız daha düşük seviyelerde olduğu için nihai ürün üretimimiz fazla olurdu, düşük olurdu. Bir miktar yarı ürün de ihraç ederdik. Oysa ki şimdi ihracatımız azalırken ithalatımız arttığı için otuz beş milyon ton olarak öngördüğümüz ham çelikten daha fazla bir nihai ürün üretimi söz konusu. Bunun ürünler itibariyle dağılımına baktığımızda yirmi altı milyon tonlu uzun ürünler, yaklaşık on milyon tonlu da dokuz onda yedi milyon tonlu da yassı ürünler oluşturuyor. Tüketim seviyesi itibariyle iki bin on üç yılında Türkiye'nin otuz milyon ton seviyesini aşacağını öngörüyoruz. otuz nokta yedi milyon ton. Bu tabloda güzel bir durum da var. Türkiye'nin çelik üretimindeki olumsuzluğa rağmen yüzde otuzlardan iki bin on bir yılında yüzde on dörde, iki bin on iki yılında yüzde beş onda altıya düşen çelik tüketimi içinde bulunduğumuz şartlarda yüzde sekize yükselecek gibi görünüyor. iki bin on üç yılının ilk on ayı itibariyle bu oran yüzde sekiz onda altı. Son iki ayda biraz gevşeme olabileceğini öngörüyoruz. Eğer gevşeme olmasa bu yüzde dokuz on seviyelerine de çıkabilir. Bu işin olumlu yönü, yani çok canlı bir tüketim var, çok canlı bir talep söz konusu. Olumsuz yönü ise bu talebi ithalat yoluyla karşılıyor olmamız. Bunun bizim e, üretimimize yansımıyor olması. Burada tabii e, ithalatın e, son derece açık piyasa şartları içerisinde gerçekleştiriliyor olmasının da büyük tesiri var. Bu yönüyle dünyadan ayrışıyoruz. İhracat ve ithalat rakamlarına baktığımızda biz ilk olarak iki bin sekiz yılında yirmi milyon ton seviyesini aşmıştık. Daha sonra yirmi milyon ton seviyesinin biraz altında on yedi on sekiz milyon ton seviyelerinde seyrettik. iki bin on iki yılında tekrar yirmi milyon ton seviyesinde bir ihracat gerçekleştirdik. Bu yıl öyle görünüyor ki on sekiz buçuk milyon ton civarında bir şey olacak. yüzde beş onda ikilik bir e, ihracatımızda düşüş. Buna karşılık ithalata baktığımızda ithalatımızda e, istikrarlı düşüşlerden sonra iki bin dokuz yılından itibaren ithalatımızda artışlar söz konusu oldu. En son iki bin on iki yılında yüzde on nokta sekiz artışla kapattık. iki bin on üç yılında bunun e, özellikle yassı ürünlerde ithal ikamesi yoluyla düşeceğini beklerken e, yüzde yirmi sekiz onda dörtlük bir ithalat artışı söz konusu e, ve öyle görünüyor ki yıl sonunu da buna yakın rakamlarla kapatacağız.
Türkiye'nin e, ithal ve ihraç ürün kompozisyonunda ciddi bir değişiklik söz konusu değil. Hala ithalatımız, e, bu dokuz aylık rakamlar, ona dikkatinizi özellikle çekmek isterim. İhracatımız uzun ürünlerde, ithalatımız ise yassı ürünlerde yoğunlaşmış görünüyor. E, ilk dokuz ay itibariyle bunu bir bölü dört ile çarpmamız gerekiyor. Dolayısıyla yedi milyon ton civarında bir rakam olacak. E, yassı ürün ithalatının beş onda dört milyon ton olduğunu e, ve uzun ürünlerde de ciddi bir ithalatın söz konusu olduğunu, bir onda bir milyon tonluk bir ithalatın söz konusu olduğunu belirtmek istiyorum. Ülkeler itibariyle, bölgeler itibariyle bakmış olduğumuzda e, Orta Doğu'nun ihracatımızda e, yüzde kırkla çok ciddi bir paya sahip olduğunu görüyoruz. Avrupa Birliği'nin payı yüzde on yedi. Bu geçen yıla göre daha iyi bir rakamı ifade etse de Avrupa Birliği ile olan dış ticaretimizde ciddi bir açığa sebep oluyor. İthalatımızda ise Avrupa Birliği'nin yüzde otuz dokuzluk payı var. Avrupa Birliği ile olan dış ticaretimizdeki açığı rakamlara vuracak olursak bu yıl dokuz ay itibariyle bir nokta sekiz milyar euro, dolar tutarında bir açık vermiş durumdayız. Bunu yıl sonu itibariyle değerlendirecek olursak geçen yıl vermiş olduğumuz iki nokta dört milyar dolar civarındaki açığı bu yılda aşağı yukarı gerçekleştireceğiz gibi görünüyor. Tabii sadece çelikte bu kadar açık vermenin Türk ekonomisi için getireceği maliyeti de ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Bu bir evvelki toplantıda da belirttiğim gibi Avrupa ile aramızdaki serbest ticaret anlaşmasının Türkiye'nin ne kadar aleyhine işlemeye başladığını ve diğer alanlarda devlet yardımlarını kısıtlayan yaptırımlarla birlikte Türk çelik sektörünün bu serbest ticaret anlaşmasının çizdiği sınırlar içerisinde zorlanmaya devam ettiğini görüyoruz. iki bin on üç yılı koruma tedbirlerinin, dumping soruşturmalarının ve telafi edici işlemle ilgili uygulamaların son derece yaygınlaştığı bir yıl oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde en son O S T C boruları, e, filmaşin ve rebar için açılan soruşturmalar e, Türk çelik sektörü için ciddi olumsuzluklara yol açtı. E, Fas'ın açmış olduğu e, soruşturmada e, sıfır gümrükle, sıfır vergiyle kapatıldığını biliyoruz. E, Mısır'ın açtığı koruma tedbiri e, sekiz ay süreyle altı onda sekiz oranında vergi uygulanan bu tedbir e, geçtiğimiz günlerde e, bir önlem alınmadan kapatıldı ama o sekiz ay boyunca ve sonraki aylarda bir tedbir alınacağı düşüncesi Mısır'a olan ihracatımızı son derece olumsuz etkiledi. Kolombiya'nın da açmış olduğu tedbirler devam ediyor, vergiyle sonuçlandı. Size bu ilk dokuz ay itibariyle bu soruşturma açılan ülkelere yönelik ihracatımızda ortaya çıkan gerilemeyi koyarsak yaklaşık bir milyon ton civarında bir gerileme söz konusu. Bu tam da bizim ihracat kaybımıza tekabül eden bir rakamı ifade ediyor. bir milyon beş yüz yetmiş bir bin tonu biz bu dönemde kaybetmiş bulunuyoruz. Mesela Mısır'ın açmış olduğu soruşturma koruma tedbirinde dört yüz otuz iki bin tondan yetmiş yedi bin tona düşmüş olduğuna dikkat, dikkatlerinizi çekmek isterim. Keza Amerika Birleşik Devletleri'nde de benzeri düşüşü görebiliyorsunuz. altı yüz seksen bir bin tondan yüz elli dokuz bine düşüş var. Mısır'ın iki bin on iki rakamlarında da bu soruşturma açılacağı söylentilerinin iki bin on üç rakamlar, iki bin on iki rakamlarını düşüş, düşürdüğüne, dolayısıyla baz etkisinin de burada olduğuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok ciddi bunun olumsuz tesirleri var. Evet, söylediğim gibi baz, baz etkisini Mısır rakamlarında görebiliyorsunuz. Normalde e, aylık e, rakamlar çok daha yüksekken sadece soruşturma öncesinde düşmüş ve bu soruşturma öncesi rakamlarına e, kıyasla baktığımızda e, ihracatımızda çok ciddi gerileme var. En son Amerika Birleşik Devletleri'nin açmış olduğu soruşturmaya baktığımızda e, şöyle bir gerekçeyle açılıyor. Bizim teşvik mevzuatımızı karşı taraf tercüme ettiriyor ve dosyaya koyuyor. Türkiye'de bu, bu teşvikler vardır diye. Ve bu soruşturmayı inceleyen e, kuruluşta, Uluslararası Ticaret Komisyonu'nda e, bunun detaylarına girmeden ha böyle teşvik varsa devlet yardımı olma ihtimali var, soruşturmayı derinleştirelim diyor. Şimdi bu teşviklerin hemen altında çelik sektörü bu teşviklerden yararlanamaz diye bir hüküm var. Bu dikkate alınmıyor. Bu hakkaniyete uygun bir yaklaşım değil. Şimdi böyle bir soruşturmayı açmak için o zaman dosya hazırlama parası üç yüz beş yüz bin dolar, altı yedi yüz bin dolar diyelim. Şimdi bunu açtıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun ürün üreticileri ton başına otuz dolar, kırk dolar civarında e, fiyatlarını arttırdılar. bir milyon ton üreten kırk milyon dolarlık bir marj elde ediyor. Demek ki dört yüz beş yüz bin dolar, beş altı kuruluş ortaya bir araya gelip ya da birkaç milyon dolarlık bir masraf yaptığında bunu soruşturmanın devam ettiği dönem sonunda sıfır çıksa bile soruşturmanın devam ettiği dönem boyunca otuz milyon dolar, kırk milyon dolar kuruluş başına bir ilave marjla kapatabiliyorlar. Bu adil değil.
Fair and free trade diyorlar Amerika Birleşik Devletleri'nde. Kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri'nde işlemler fair and free trade şartlarında gelişmiyor. Şimdi ben eski bir savunma sanayi çalışanı olarak savunma sanayi müsteşarlığında uzun yıllar görev yaptım. Orada da Amerika ile olan ilişkileri biliyorum. En son füze meselesinde biliyorsunuz kıyamet koparttılar. Neden bizden alınmıyor? Biz nasıl ortağız? Hani ortaktık deniyor. Arada bir milyar dolardan daha fazla bir fiyat farkı olduğu halde aramızdaki ilişkilerin, stratejik ilişkilerin onlardan alınma, almayı gerektirdiğini düşünüyorlar. Ama iş çelik sektörüne geldiği zaman burada onu düşünmüyorlar. Neye rağmen düşünmüyorlar? Bizim İran'a yapmış olduğumuz ihracatımızdaki Amerika'nın uyguladığı tedbirlerden dolayı ortaya çıkan altı yüz bin ton civarındaki kayıplarımıza rağmen düşünmüyorlar. Yani bir taraftan bizi sıkıştırıp İran'a ihracat, biraz evvel gösterdiğim e, soruşturmalar içerisinde İran rakamları yok. İran'da da altı yüz bin ton civarında bir kaybımız var, ihracat kaybımız var. Yani e, bizim iki bin on üç yılındaki performansımızdaki gerilemede suni olarak önümüze çıkarılan engellemeleri, onun yol açtığı kayıpları ortadan kaldırırsanız biz yaklaşık altı yüz bin ton pozitifle kapatmış olacaktık. O da yüzde bir buçuk, yüzde iki civarında ihracat fazlası demekti. Biz bu yıl yüzde beş civarında bir ihracat düşüşüyle kapatıyoruz. Bu biz Türkiye'nin, Türk çelik sektörünün adeta kuşatılmış hissi veren e, uygulamalarla karşı karşıya olmasından kaynaklanıyor ve bunu bizim stratejik ortaklarımız ağırlıklı bir şekilde yapıyor. Başkalarına söyleyecek bir şeyimiz kalmıyor ve bunu yapanlar kendileriyle ilgili konularda e, ortaklığımızı hatırlıyor. Buna karşılık bizimle ilgili konularda bunu hatırlamaktan imtina ediyorlar. Biz bunu anlamakta güçlük çek- çekiyoruz. Bu tek taraflı çıkarlara dayalı söylemler e, Türk çelik sektörünü olağanüstü ölçülerde rahatsız ediyor. Evet, kapasite kullanım oranlarını e, on beş nokta dokuz milyon tonluk kapasiteye karşılık e, yassı ürünlerde sadece dokuz buçuk milyon ton üretebildiğimizi ve kapasite kullanım oranının yüzde elli üç seviyelerinde olduğunu söylersek bu rakamlar çok net bir şekilde ortaya çıkıyor ve bizim iki bin on üç yılında ağırlıklı bir şekilde Rusya'dan olmak üzere e, Avrupa ülkelerinden de ciddi it-, it-, ithalatta artışlar var. Mesela Fransa'dan yapmış olduğumuz ithalattaki artış yüzde seksen seviyesinde, e, Slovakya'dan yüzde yetmiş seviyesinde ithalat artışı var. Bu Türk yassı ürün piyasasının ne kadar serbest bir piyasa olduğunu, kontrolsüz bir piyasa olduğunu, dünyada korumacı tedbirlerin çok yoğunlaştığı bir dönemde bizim ne kadar e, bu konuda e, toleranslı olduğumuzu net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ve bu ithalatın da büyük bir kısmı dahilde işleme rejimi kapsamında geliyor. Özellikle Rusya'dan ve Ukrayna'dan. Diğer Avrupa Birliği'nden yapılan ithalata herhangi bir vergi zaten söz konusu değil. Ancak Rusya ve Ukrayna'dan e, dahilde işleme rejimi kapsamında e, çok ciddi ithal ürünler geliyor ve bunların özellikle yassı sıcaklarda e, istismar edildiği yönünde üyelerimizden çok ciddi şikayetler alıyoruz. Özetle ifade etmek gerekirse, dünya çelik sektörü iki bin on üç yılında da e, istikrarlı bir şekilde büyümeye devam etti. Bu büyümenin motoru geçmiş yıllarda olduğu gibi Çin e, çelik sektörü oldu. Türk çelik sektörü geçmiş yıllardakine kıyasla düşük bir performans gösterdi. Ancak gene de e, Türkiye'nin son on yıllık performansına baktığımızda dünyanın performansının yaklaşık dünya ortalamasının, Çin hariç dünya ortalamasının yaklaşık on misli daha yüksek bir performans gözlüyoruz. Bu bizim soluklanma ile geçirdiğimiz bir yıl olarak düşünülebilir. iki bin on dört yılında biz bu açıkları kapatacağız kanaatindeyiz. Bu kanaate ulaşmamızda sadece e, Türkiye'nin çelik talebindeki hızlı artışın devam edeceğine olan inancımız değil, aynı zamanda dünya ekonomisinde de bir iyileşme olacağına dair beklentilerin giderek son çeyrekten itibaren e, yoğunluk kazanması da etkili oluyor. Dolayısıyla hem yurt içi talepteki canlılığın ve hem de uluslararası piyasadaki talep artışının Türk çelik sektörünün e, yeniden e, otuz altı milyon tonun altına geçmiş olan, düşmüş olan üretimini kırk milyon ton seviyelerine doğru hızlı bir şekilde artırmasına imkan sağlayacağını, önümüzdeki yıl e, ciddi bir üretim artışının gerçekleşeceğini düşünüyoruz. E, Ve bu arada yeni çelik kapasitelerinin de devreye gireceği yönde bize bilgiler ulaşıyor. Ege bölgesinde birkaç tesis var. Akdeniz bölgesinde bir takım tesisler var. Küçük çaplı da olsalar bunlar yeni kapasiteler, yeni ürünlere yönelik olarak devreye giriyor. Ve bu, bugün yaşamış olduğumuz sıkıntılı dönemde çelik sektörümüz, aşağı yukarı bütün kuruluşlarımız ürün farklılaştırması yolu, yoluyla ellerindeki ham çeliği ürün farklılaştırması yoluyla e, katma değeri yüksek ürünlere yönelerek değerlendirme imkanlarını arıyorlar. Dolayısıyla zor şartlar bizim yarıştan kopmamıza değil, yarışa daha sıkı bir şekilde e, devam etmemize imkan sağlayacak diye düşünüyoruz. Karamsarlık içerisinde değiliz. Önümüzdeki yıllarda yurt içindeki paydaşlarımızın da vereceği destekle çok daha sağlıklı bir şekilde çelik sektörümüzün varlığını derinleştireceğini ve Türk, Türk çelik sektörünün ürünlerini kullanan sanayi kollarına büyük destek vererek büyümesini sürdüreceğini düşünüyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum efendim.